Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali Hoca. İyi çalışmalar diliyorum. Soru çözümlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. TYT genel denemelerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geldik 36. denememize. Biliyorsunuz ki oynatma listesi oluşturmuşum sizlere. 36 tane denememiz var. Hatta daha fazla da olabilir. Siz mutlaka göz atın oynatma listesine. TYT ve AYT denemelerimiz hazır. Mutlaka göz atıyorsunuz. Sizleri bekletmek istemiyorum. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Canımın cananları, iki gözümün çiçekleri. Hadi bakalım. Bu ne lan? İlk soruyu 1. Dünya Savaşı olarak almışız. Bismillahirrahmanirrahim. İlk sorumuz şu şekilde. Bir dakika, bir dakika yakınlaştıracağım şimdi. Şu soruları bir ayar çekeyim bu sorulara. Tamam. Tamam. Hadi bakalım. İlk sorumuzdan başlıyoruz. Buna göre Romalılarla ilgili olarak yargılarından hangileri söylenebilir? Romalılar hakimiyetleri altına aldıkları bölgeleri bayındır hale getirmişlerdir. Nitekim Anadolu'da ulaşımı kolaylaştırmak amacıyla yollar ve köprüler yapmış, Anadolu'nun birçok şehrine hamamlar, kütüphaneler, tiyatrolar, agora denilen büyük meydanlar inşa etmişlerdir. Şimdi çoğu arkadaşım şunu demiştir. Hocam bayındır ne demek? Değerli arkadaşlarım, bayındır kalkındırma demektir. Anlaştık mı? Bunu nereden çıkaracağız? Hamam, kütüphane, tiyatro ve agoralardan çıkaracağız. Tamam. Şimdi ilk önce baktığımızda sosyal devlet anlayışı ile hareket etmişler mi? Etmişler. Çünkü hamamlar, kütüphaneler, tiyatrolar ve agoralar kimler içindir? Halk içindir. Tamam, bunu aldık. Mimari alanda ilerleme var mı? Tabii ki var. Hamam, kütüphane, tiyatro bunlar ne? Mimari alan. Anadolu'da siyasi birlik. Siyasetle alakalı bir şey var mı arkadaşlarım? Sorarım size. Siyasetle alakalı bir şey var mı burada? Hayır yok. Sadece Romalıların mimari alanda ilerlediklerini ve bununla beraber halka yardım ettiklerini söylüyor değil mi? Cevabımız C şıkkı. Dikkat edelim, dikkat edelim. Geldik diğer sorumuza. Hadi bakalım. Büyük Selçuklularda görülen uygulamalarından hangileri devletin merkezi otoritesinin zayıflamasında etkili olmuştur? Devletin otoritesi nasıl zayıflar? Şimdi ilk önce baktığımızda ülke topraklarının hükümdar ailesinin ortak malı sayılması. Eski Türkler neden kısa sürede yıkılıyordu? Bu veraset sisteminden dolayı. Büyük Selçuklularda da bu veraset sistemi devam edildiği için merkezi otorite zayıflamıştır. Fethedilen yerleri fetheden kumandana verirsen ne olur? Bunlar toprak ağaları olarak ortaya çıkarlar. Sonrasında da onlarla savaşmak durumunda kalırsın. Onlarla savaşırsan da ne olur? Güç kaybedersin. Değil mi? Ve merkez zayıflar. Tamam. Şehzadelerin atabeyler eşliğinde eyaletleri yönetici olarak atanması. Atabey ne demek? Şehzadelerin ya da meliklerin diyelim biz. Çünkü şehzade Osmanlı'da geçiyor. Atabeyler meliklerin eğitiminden sorumlu olan kişilerdir. Bunlar meliklerle birlikte gidiyorlar. Merkezi otorite zayıfladığı anda bunlar kendi devletlerini kurabileceklerdi. Örnek verecek olursak eğer mesela Zengiler, Böğriler, Bekteginoğulları, İldenizoğulları bunlar Büyük Selçuklu'dan ayrılan atabeyliklerdir arkadaşlarım. Bu durumda merkezi otoritenin zayıfladığının göstergesi olarak kabul edilir. Cevabımız E şıkkıdır. Umarım toparlayabilmişimdir, orada dilim dönmedi ya. Ahi ahi. Geldik diğer sorumuza. Biraz su içeyim. Tamam. Bakalım. Osmanlı Beyliği'nin bu gelişmesinde durumlardan hangilerinin etkisinden söz edilebilir? Osmanlı Beyliği Anadolu'da kurulan Türk beyliklerinin en küçüklerinden biri olmasına karşın kısa zamanda güçlenerek büyük bir devlet özelliği kazanmıştır. Osmanlı Devleti kısa sürede nasıl büyüdü? Ne oldu da böyle büyüdü bu devlet ya? Demek ki bir şeyler olmuş değil mi? Coğrafi konumunu müsbet yönde değerlendirilmesi. Coğrafi konum en ama en önemli etkenlerden biri olmuştur arkadaşlarım. Çünkü Rumeli ile Anadolu toprakları arasında kalmıştı. Fetihler için uygundu değil mi? Tamam. Ahilerin nüfuzlarından yararlanılması. Şimdi bakın şöyle bir durum var. Ahiler kimdir? Ekonomiyi güçlendiren kesimdir değil mi? Sosyal dayanışmayı artıran kesimdir. Bu dönemde ahilerin başında olan kişi Şeyh Edebalı'dır. Osman Bey ne yapıyor? Şeyh Edebalı'nın kızıyla evleniyor. Kızıyla evlenirse ne olur? Akrabalık bağı kurulur ve böylece nüfuzunu sen ne yaparsın? Artırırsın, güçlendirirsin. Batı eksenli fetih politikası. Osmanlı bu dönemde ne yaptı biliyor musunuz arkadaşlarım? Bu dönemde doğuya değil de zayıf olan Bizans'ın üzerine gitti sürekli. O yüzden de sınırları kısa sürede genişletti. Cevabımız ne olacaktır? E şıkkı olacaktır. Ki zaten Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinde etkili olan diğer önemli etmen ise padişahların oldukça akıllı olmasıydı arkadaşlarım. Osman Bey'in politikasını az önce gördük zaten. Şimdi geldik diğer sorumuza. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verilmiş, nasıl yorum yapacağız? Osmanlı Devleti ile Venedik arasında başlayan Girit Savaşı'nda Papa'nın önderliğinde İspanya ve Fransa Venedik'e yardıma gelmişlerdir. Venedik'in bir ara Çanakkale Boğazı'nı bile ablukaya aldığı bu savaş uzun süren mücadelelerden sonra Köprülü Fazıl Ahmet Paşa'nın sadrazamlığı döneminde 1669 yılında Girit'in fethedilmesiyle sona ermiştir. Şimdi arkadaşlarım nasıl yorumlar yapabiliriz? Girit Savaşı bir Osmanlı Haçlı mücadelesine dönüşmüştür. Venediklere kimler yardım etmiş? İspanyollar ve Fransızlar. Doğru mu? Doğru. Papa'nın teşvikiyle. Girit'in fethiyle Osmanlıların Akdeniz'deki egemenliği güçlenmiştir. Girit'i coğrafi konum olarak değerlendirirsek eğer Akdeniz'deki hakimiyeti pekiştirecektir. Osmanlı donanmasının zayıfladığı ortaya çıkmıştır. Eminim ki çoğu arkadaşım bunu almamıştır. Hocam ne alaka ya, burada Girit alınmış ya.
Demiştir eminim ki. Ancak değerli arkadaşlarım, Girit kuşatılması 1645 yılında başladı, 1669'da sona erdi. Şöyle bir örnek vereyim sizlere. Fatih Sultan Mehmet döneminde sizce böyle bir durum yaşanabilir miydi? Ya da Kanuni Sultan Süleyman döneminde yaşanmazdı değil mi? Çünkü o dönem donanma çok ama çok güçlüydü. En güzel örneği Preveze Deniz Savaşı. Barbaros Hayrettin İspanya, Portekiz, Venedik, Malta ve Papalığı birlikte yeniyor. Donanma güçlüydü çünkü. Ama burada 24 yıllık bir kuşatmadan bahsediyoruz. O yüzden cevabımız E şıkkıdır. Geldik diğer sorumuza. İki gözümün çiçekleri. Heyet raporunda bu bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bakalım. Birinci Dünya Savaşı sonrası düzenlenen Paris Barış Konferansı'ndan kısa bir süre sonra Yunanistan'ın İzmir'i işgal etmesi ve sonrasında yaşanan süreçte bölgeye Amiral Bristol önderliğinde bir heyet gönderildi. İnceleme için Amiral Bristol İzmir'e geldi arkadaşlar. Şimdi raporda şunlar geçiyor. Bölgede Türklerin çoğunlukta olduğunu, Yunanlıların Türk halkına yönelik katliamlarda bulunduğunu, Yunanlıların Türkler katliam yapıyor iddialarının gerçeği yansıtmadığını belirtmiştir. Hatta öncesinde Yunanlılar sahte raporlarla konferansa gitmişlerdi arkadaşlarım. İzmir'i de İtalyanlara değil Yunanlılara vermişlerdi hatırlayacağınız üzere. Şimdi milli mücadelenin haklılığı burada ortaya çıkmış mı? Çıkmış ki zaten milli mücadelenin haklılığını ortaya çıkaran ilk uluslararası belge Amiral Bristol raporudur. Tamam. Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünün korunmak. Bunu bırakalım biri. Yorum yapamıyoruz bunun hakkında. Yunan işgalinin yasal olmadığı anlaşılmış mı? Anlaşılmış. Türkler katliam yapıyor iddiaları gerçeği yansıtmıyor. Bölgede Türk varlığının çoğunlukta olduğu kabul edilmiş mi? Kabul edilmiş. Tamam. Bölgedeki karışıklıklara Yunanların sebep oldu. Yunanlılar Türk halkına yönelik katliamlarda bulunmuş. Bu durumda karmaşayı beraberinde getirmiştir değil mi? Ancak değerli arkadaşlarım, bakın şu üç öncülden sizce böyle bir yorum çıkarabilir miyiz? Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünün korunması istenmiştir. Amiral Bristol'un amacı bu olabilir mi sence? Sizce? Olamaz değil mi? O yüzden cevabımız ne olacaktır? C şıkkı olacaktır canlarım. Umarım 5'te 5 yapmışsınızdır. Umarım işinize yaramıştır. Beğenip paylaşmayı unutmuyoruz canlarım. Sizinle biraz konuşacak olursak eğer, biliyorsunuz ki sınava az bir süre kaldı. Çoğu arkadaşım AYT paylaşımı istiyor ancak TYT'ye de ağırlık vermemiz lazım. TYT'yi es geçmememiz lazım. Yani TYT tamam %40 etkiliyor olabilir ama TYT'yi iyi yapmazsak AYT'ye konsantre olamayız. Çoğu öğrencimin başına gelen bir olaydır bu. TYT kötü geçtiği için diğer gün AYT'ye odaklanmıyor. O yüzden biz ne yapalım? TYT'yi de kontrol altına alalım. Merkezi otoriteyi güçlendirelim arkadaşlarım. Yani illa tarihten mi gireyim ben?
TYT'yi bir güçlendirelim. TYT'yi bir iyi yapalım. Zaten AYT'ye daha dinamik gireceğiz. Ancak TYT kötü geçse siz AYT'ye yoğunlaşmazsınız. Ben öğrenciyi bilirim. Bir anda morali bozulup gidiyor. Sadece tarih için demiyorum bunu. Türkçe, coğrafya, felsefe neyse artık. Din kültürü. TYT'yi bir sağlama alalım. AYT'yi de beraberinde getireceğiz inşallah. Paylaşımlar gelmeye devam edecek. Yapmış olduğum 36. genel denemeydi. Oynatma listesine mutlaka ama mutlaka göz atıyorsunuz. Hem TYT hem AYT denemeleri var. Geçen senenin var. Bu senenin var. MSÜ 3'ün de, MSÜ 3'ün ne lan? MSÜ için de kısa sürede başlayacağız. Yarın başlayacağız büyük ihtimal. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki paylaşımda görüşmek dileğiyle. Bilgiyle kalın. Tarihiyle kalın. Kültürle kalın. Hoşça kalın.